Onların adabından biri de şeyhlerin emirlerine uymak, onlara güzelce itaat etmektir. Yine bu senet ile sır Seri Sakati'nin şöyle dediği haber verilmiştir. Kim üstüne itaat ederse kendi altı da kendisine itaat eder. Kendi nefsine terbiye etmekten aciz olan kimse başkasını terbiye etmekten daha aciz olur. Demek ki dergahların, tarikatların bir hiyerarşisi, bir adabı, erkanı var. Bir çavuş, bir zakir, bir vazifeli kimse üstadına itaat edecek ki bu noktada ona itaat etmekle vazifeli olanlar da ona itaat etsinler. İtaat etmeyene itaat edilmez. İtaat Kur'an ve sünnet dairesindedir. Bir üstad Kur'an ve sünnet dairesinde bir şey söylendiğinde itaat edilir. Sufiliğin nübüvvet değil de velayet noktasında gidenler bir üstada kayıtsız şartsız hangi noktada olursa olsun itaati emredilir ona. Ama bizim yolumuz sufiliği nübüvvet dairesinde, nübüvvetin izinde algılar. Nübüvvetin izinde algıladığı için bizim itaatimiz Kur'an ve sünnet dairesiyle çevrilidir. Kur'an ve sünnet dairesinde çevrili olan bir itaati biz göz önünde bulundururuz. O zaman vazifeli olan kardeşler de Kur'an ve sünnet dairesinde bir itaat isterler ve tabi olurlar. Bu itaat Kur'an ve sünnet dairesinde olmalı. İnsanların kendi nefislerinden, kendi heva ve heveslerinden, kendi kendisine ürettiği şeylerden olmamalı. Eğer öyle olursa o zaman itaatin tadı çıkar. Eğer öyle olursa itaatten insan zevk alır. O zaman biz kardeşlerin arasında kendi dairemizde hizmet ederken birbirlerimize Kur'an ve sünnet dairesinde davranmaya, birbirlerimizden Kur'an ve sünnet dairesi içinden bir şeyler talep etmeye ve birbirlerimizi bu noktada tavsiye edeceğimiz, nasihat, nasihat edeceğimiz şeyler de Kur'an ve sünnet dairesinde olmalı. Fitneye sebebiyet verecek, kafa karışıklığına sebebiyet verecek, insanların yollarını karıştıracak, düşüncelerini karıştıracak, fikirlerini karıştıracak tavır ve davranışlardan uzak durmalı ve kardeşlerin arasında ince bir ahlakın yaşanması için gayret sarf etmeliyiz. Bir başkasının dedikodusunu eden bir başkasının dedikodusunu eder. Bir başkasının gıybetini eden bir başkasının da gıybetini eder. Bir başkasının lafını sana getiren senden de lafı bir başkasına götürür. Bir başkasının eksik ve kusurunu sana söyleyen senin de eksik kusurunu bir başkasına söyler. Bunların hepsi de şu kısacık yalan dünyada insanın dervişliğini batıran şeylerdir. İnsanın maneviyatını batıran şeylerdir. Günler gelir geçer, aylar gelir geçer, yıllar gelir geçer. Göz açıp kapayıncaya kadar gelir geçer. Arkaya dönüp baktığımızda bir bakarız ki ne yazık ki kazandıklarımızı kaybetmişiz. Bir fare almış götürmüş. Biz buğday ambarını dolduruyoruz derken buğday ambarının dibinden fare bir delik açmış. O fare doldurduğumuz buğdayları habire alıp götürüyor. Allah bizi affetsin. Buğday toplamak kadar buğdayı muhafaza etmek de önemlidir. Siz tarlayı eker biçersiniz. Harika buğday yetiştirirsiniz. Hasat mevsimi hasadı toplar, ambarlara doldurursunuz. Ama o ambara bir fare dadandıysa ve onu deldiyse lazım olduğunda açıp baktığınızda içinde bir tane buğday göremezsiniz. Allah bizi onlardan eylemesin. O yüzden kardeşler kendi aralarında aşklarıyla, muhabbetleriyle, bağlılıklarıyla, birbirlerine olan şefkatleriyle, merhametleriyle, birbirlerine olan yakınlıklarıyla, dostluklarıyla Allah indinde kıymetli hale gelmeleri lazım. Bu birbirinizin eksiğini, kusurunu görmekten geçmez. Birbirlerimizin eksiğini, kusurunu örtmekten geçer. Birbirlerimizin hatalarını, yanlışlıklarını meydana çıkarmaktan geçmez. Birbirlerimizin hatalarını ve kusurlarını örtmekten geçer. Eğer öyle yapamıyorsak o zaman bizim kardeşliğimiz bu noktada ne yazık ki istenilen noktaya gelmez. Allah bizi onlardan eylemesin inşallah.